Merhaba arkadaşlar. Bu videomda anne, baba veya kendisine çocuk emanet edilenlerin en büyük korkusu çocuk kaybetmeye karşı çok basit bir önlemden bahsetmek istiyorum. Son İstanbul seyahatimde Kadıköy'de çocuğunu kaybetmiş bir turist kadının paniğini ve çırpınışlarını görünce yıllar önce rahmetli babamın kaybolmaya karşı bana uyguladığı yöntemi sizlerle de paylaşmak istedim. Bu yöntem yabancı bir yerdeki yetişkinler için de geçerli tabii ki. İlkokula başladığım seneydi ve babamla beraber İstanbul'a gitmiştim. Edirne dışına ilk defa çıkıyordum ve Eminönü'nde çok kalabalık bir kargaşa içinde yürürken kaybetme korkusuyla babamın elini nasıl sımsıkı tutuyordum anlatamam. Babam korkumu anlayınca sakin bir yere geçtik ve bana "Bak oğlum, eğer bir şekilde birbirimizi kaybedersek kaybolduğun yerden sakın uzaklaşma. Hemen yolun kenarına geç ve sakince beklemeye başla. Sakın panikleme ve ağlama. Çünkü senden çok uzaklaşmış olamam. Ben hangi yollardan gittiğimi bildiğim için senin yanımda olmadığını fark ettiğim anda aynı yolu geri gelir ve seni hemen bulurum. Ama sen beni aramaya kalkar ve yer değiştirirsen seni bulamayabilirim. Anlaştık mı?" dedi. Ben de anlaştık dedim ve yolumuza devam ettik. Çok şükür çocukken hiç kaybolmadım. Ama bu yöntemi yabancı bir yere beraber gittiğim kişilere hep söylerim. Benim yön kavramım iyidir. Birbirimizi kaybedersek olduğunuz yerde ayrılmayın. Ben geri gelir sizi bulurum derim. Bunun benzeri durumu bazen metrolarda görüyorum. Biri biniyor, biri binemeden istasyonda kalıyor ve metro hareket ediyor. Genelde metro katlarında da telefon çekmiyor. Peki böyle bir durumda birbirimizi arayamadığımız bu durumda birbirimizi nasıl bulacağız? Geride kalan bir sonraki gelen metroya binip gidilecek istasyona mı gidecek ve önden giden onu orada bekleyecek veya metro ile giden bir sonraki istasyonda inip karşı yönden gelene binip geri mi gelip diğerini alacak? İkisinin de diğerine doğru gittiği durumda bu kişiler birbirlerini bulabilirler mi? Bu tür durumlar için önceden kim ne yapacak belirlemekte ciddi fayda var. Yoksa bir anda kendinizi çok ciddi bir kaosun içinde bulabilirsiniz. Kısa süreli de olsa yaşanacak panik ve korku özellikle çocuklarda kalıcı izler bırakabilir. Lütfen bu videoyu paylaşarak anne babaların ve akrabaların en büyük korkusu olan çocuk kaybetme ile ilgili bu yöntemin öğrenilmesini sağlayın. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki farkındalık videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.